Abla. Abla yanlış anlama, dilenci değilim de karnım aç abla ya. Şuradan bana bir yemek alır mısın ya?
Ay vallahi param yok. Olsa alırdım.
Senin nasıl paran yok cadalos karı? Abla hani paran yoktu, sen nasıl bakıyorsun böyle şeyleri?
Kardeşim sana ne? Manyak mısın ya? Git işine. Oh, kurtuldum herhalde. Oh. Kardeşim sen sapık mısın? Niye benim karşıma çıkıyorsun?
Abla senin hani paran yoktu, sen orada telefon kılıfı bakıyordun. Gördüm. Neyle ödeyecektin onun parasını?
Kardeşim benim param yok zaten. Yoktu da kart vardı. Kartla ödeyecektim.
E bana kartla ısmarlayamıyor muydun abla?
Ismarlayamıyordum güzel kardeşim. Sonra fark ettim kart da yanımda yokmuş. O yüzden alamadım da zaten. Hadi ya git.
Abla? Çok merak ediyorum abla, nasıl ödeyeceğim bunun parasını?
Ya şey, <laughs> e, böyle sadece yemek yiyebildiğin kartlar var. Multinet mesela gibi. E, onunla <laughs> ödeyeceğim ben.
Abla bana da ısmarlayabilirdin onunla. Yani ben de o multinet dediğin şeyle yemek yiyebilirdim abla.
Bir yemek kalmış, bir yemeklik kadar.
E ben bundan da yerdim abla. Yani bundan iki ısırık alsaydım. Ben bunlara doyardım abla. Açım dedim sana.
Ya kardeşim sen manyak mısın? Ver ciğerimi ya. Allah Allah.
Abla Allah gözünü doyursun ya. Gözünü seveyim. Sen benden de açmışsın ya.
Ya kardeşim manyak mısın? Yok diyorum işte param sana ya. Manyak mısın be? Allah'ım ne manyak insanlar var ya.
Oo abla. B M W'ye biniyorsun. He?
Kardeşim yine mi sen ya?
Abla sende nasıl para yok Allah rızası için ya. B M W'ye biniyorsun ya. Ya senin bir aylık benzin masrafına ben üç yıl yaşıyorum ya.
Ama kardeşim şirket aracı. Şirket aracı benim değil.
Abla B M W şirket aracı mı olur ya? Bu kadar zenginsin de niye ben de maruz gördüm bu kadar şeyi abla?
Ay tamam kardeşim o an veresim gelmedi işte. Ben çalışıp kazandım. Sen de çalışıp kazansana. Elin ayağın tutmuyor mu senin ya?
Benim elim ayağım tutuyor ama sanki sen çalışmış değil de sanki bu koca parası gibi abla he?
Nereden bildin lan? Ama ben yine çalıştım. Ben o kocayı bulmak için ne kadar çalıştım haberin var mı? Piyasa kışı, kızışık. Bir ton rakip. Hepsini eledim. Hepsini.
Ha bir de senin paran da değil abla. Kocanın parasıyla bir yemek alamadın mı bana yani?
Bak şimdi sen haklısın. Haklısın kardeşim. Utandım şimdi bak yaptığımdan. Benim param da değil yani sonuçta düşününce. Hadi gel seni yemeğe götüreyim. Hadi.
Yok abla yok, bu sefer de ben gelmiyorum. Ben doydum abla. İnsanlık ölmüş.